İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. RollerCoin adlı siteyi belki duymuşsunuzdur. Oyun oynayarak Bitcoin madenciliği, Doge veya Ethereum kazanabiliyorsunuz. Kaydoluyorsunuz. Mail adresinize bir onay kodu geliyor. Onay kodunu onayladıktan sonra sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Ben şöyle bir ikinci bir hesap açıyorum göstermek için. Kaydet diyorum. Mail adresime yeni bir mail geliyor hemen. Buradan mail adresimden onaylıyorum. Onayladım. İsim random name diyebilirsiniz. İsterseniz kendi varsa nickiniz kullanmak isterseniz onlardan birini yazıyorsunuz. Avatarınızı buradan düzenleyebiliyorsunuz. Ya da rastgele avatar seç diyorsunuz. Şöyle Türkçe yapayım sayfayı. Sonra profilimi kaydedip ev bölümüne geçtikten sonra burada neyi kazanmak istiyorsanız ilk önce onu seçiyorsunuz. Bitcoin, Dogecoin, Ethereum. Bir de Roller Token var, yani oyunun kendi para birimi. Şu an yani bir dolara eşit. Bölünmüş gücünden buradan Bitcoin seçecekseniz Bitcoin yüzde zaten. Doge seçecekseniz, Dogecoin istiyorsanız yüz coin'i buradan yüzü buraya yazıyorsunuz. Kaydetmek, değişiklik diyorsunuz ve kaydediyor. Şu an Dogecoin kasacağız. Oyunlara giriyorsunuz. Kısa bir oyunlar, bir dakika falan sürüyor ortalama. Start diyorsunuz. Çok basit oyunlar. Birer dakika, yani birer dakika içinde bitiriyorsunuz. üç hakkınız var gördüğünüz üzere. Şunu alalım. Oyunu kazandınız. You win, yani kazandık. Restart derseniz oyun tekrar başa sarıyor. Burada demeniz gereken Gain Power. Yani gücü kazan. Gain Power dediğiniz zaman server'a gönderiyor bunu. Server'a gönderdikten sonra direkt Use Game diyoruz ve diğer oyunlara geçiyoruz. Türkçe diline çevir. Tamam. Şimdi oyunun sitemizin mantığı bu. Oyun oynayarak para kazanma. Ve ne kadar para kazanabilirim? Bunu söyleyeyim size. Görüyorsunuz şurada sıfır nokta sıfır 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 kırk iki Doge. Yani beş dakikada bir size sıfır sıfır nokta kırk iki Doge verecek. Yani şöyle hesap makinesiyle hesap edersek sıfır nokta sıfır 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 kırk iki çarpı iki yüz seksen sekiz. iki yüz seksen sekiz beş dakikada bir, bir günde iki yüz seksen sekiz tane beş dakika var. Yani size vereceği Doge miktarı bu kadar. Ben size bunu göstermelik olarak açtım. Kendi hesabıma geçiyorum. Arkadaşlar kendi profilime geçtim. Oynadığım, devamlı oynadığım bir profile geçtim. Şu anda kazım hızım gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır kırk sekiz bin dokuz yüz otuz üç. Yani bu da eşittir sıfır nokta sıfır kırk sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz çarpı iki yüz seksen sekiz. Yani günde on dört tane Dogecoin kazanabiliyorum bu sitede. Bunu ödeme yapıyor. Kesinlikle ödemeniz, yani çekim talebiniz kalmaz. üç yüz altmış adet Dogecoin olduğu zaman her türlü ödemenizi alırsınız. yetmiş iki saat içinde iş günü olarak ödemenizi yapıyor. Referans sistemimiz var. Aynı her programda olduğu gibi yüzde yirmi beş referans veriyor. Mesela ben sizi davet ettim. Sizin kazandığınız yüz Dogecoin'in yirmi beş tanesini ayrıyeten, yani sizinkini vermiyor. Sizinkini kazandığınızın yirmi beş tanesini ayrıyeten bana veriyor. Böyle bir referans sistemi var. Zaten referans şeyiniz, linkiniz burada. Bunu sitenin videomun altında da paylaşacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada ekipmanlarımız da var. Yani bu ekipman ekran kartı olarak. Yani sanal bir oda veriyor bize, lobi. Bu lobiye işte tezgah alıyorsunuz. Sonra işte tezgahın içine ekran kartı alıyorsunuz. Mesela şurada sepet tuşuna bastığınız zaman ekran kartlarını göreceksiniz tabi. Bunları gerçek parayla da alabiliyorsunuz. Oyundan kazandığınız bitcoinlerle de alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size, en mantıklısı yani burada sat olarak veriyor. Sat olarak tavsiye etmiyorum. Satla lütfen almayın. Yani çok az limiti. Ben mesela aldım bin yüz altmış G H veriyor. Yani çok fazla bir şey vermiyor. En mantıklısı parayı çekip dolar yapıp tekrar siteye yatırmak ve şu on yedi R L T, doksan dokuz R L T yani Roller Token dediklerimizden alırsanız her türlü kârda olacağınızdan eminim. Oyun sistem bu, site bu. Çok basit bir sistem. Sadece günlük oynamanız gereken bir kapasiteniz var. Mesela ben günde ortalama biraz fazla oynuyorum. Şöyle söyleyeyim size. Yani günde üç yüz elli dört yüz tane yakın oyun oynuyorum. Mesela Ayın yedisinde üç yüz altmış oynamışım. Ondan önceki gün iki yüz doksan sekiz. Ondan önceki gün dört yüz elli üç. Ne kadar çok oyun oynarsam o kadar çok para kazanıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu sistem yedi gün sürüyor. yedi gün mesela yedi gün sizi koruyor puanınızı. yedi gün sonra sekizinci gün birinci günde yaptığınız oyun sayısını tekrar doldurmanız gerekiyor. Yani ilk gün beş yüz tane oyun oynadıysanız sekizinci günde beş yüz tane oyun oynamanız lazım. iki yüz elli tane oyun oynarsanız iki yüz elli ilk oynadığınız iki, beş yüz oyunun iki yüz ellisi siliniyor. Bir nevi tekrarlıyor kendini. Referans sistemini zaten anlattım, biliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey, zamanınız varsa günde kendinize bir çizelge yapın. Günde yüz oyun olur, elli oyun olur, iki yüz oyun olur. Ne kadar çok oyun o kadar çok gelir demek. Arkadaşlar yeterli B T C'yi kastınız veya Dogecoin'i kastıktan sonra nasıl parayı çekeceğim derdine düşerseniz cüzdan, yani sağ menüden cüzdan sekmesine girin. Bitcoin ne kadar çekim yapabileceğinizi, yani sıfır nokta sıfır sıfır birden sonrası ya da otuz beş kırk lirayı bir tekamül ediyor. Ücret almıyor işlemde. Dogecoin'de de üc-, ücret almıyor. Bir Ethereum'da ücret alıyor. Ne kadar alıyor tam bilmiyorum. Çünkü hiç Ethereum kasmadım. Önceden çekim yaptım mı derseniz bu siteden önceden hiç çekim yapmadım. Ama çekim yapan arkadaşım zaten var. O bana zaten yönlendirdi bu siteye. Şuradan oyunlar tarafına tekrar gireceğim. Size göstereceğim. Oyunları görüyorsunuz. Oyunları oynadıkça, başarılı oldukça leveller yükseliyor. dokuzuncu level. Mesela bu sekizinci levelde. Ne kadar level yükselirse o kadar çok puan demek. Yani kaybedeceğiniz bir şey, fazla bir şey yok. Sadece zamanınız gidecek. Onda da evde Instagram'da ya da TikTok'ta gezerken bu sitelerde kendi zamanınızı değerlendirebilirsiniz diye düşündüm. Bu videoyu da o yüzden çektim. Aşağıda da kendi referans numaramı paylaşacağım. Eğer siz de referans numaram linkime tıklayıp şey yaparsanız, işte kayıt olursanız ufak da olsa bana bir teşekkür etmiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.